Şekeri düşüklüğü konusuna geldik. Kan şekeri düşüklüğü herhangi bir sebebe bağlı olarak vücuttaki kan şekerinin eksilme durumu aslında. Şimdi bu sebepler ne olabilir peki hocam diyeceksiniz. Şeker hastalığı olabilir. Uzun süren egzersiz, uzun süren spor, özellikle beslenilmeden gidildiyse, aç karnına gidildiyse, uzun süren aç kalma, mesela oruç gibi durumlarda, sahura kalkılmadan tutulan oruç ya da uzun süren diyet, kişi krize girebiliyor bazen, işte şeker krizine, karbonhidrat krizine, vücuttaki aslında besin azalıyor, şeker miktarını da etkiliyor bu. Ve mide ve bağırsak ameliyatı olmuş kişilerde görülüyor. Yemek sonrasında görülüyor aslında. Burada da şu oluyor aslında. Normalde mesela işte midesini aldırmış, kelepçe takmış kişilerde çok fazla görülüyor bu. Çünkü normalde aldığı kalori miktarı çok, mesela 3000 kalori almaya alışmış. Ama sonrasında aldığı kalori miktarı midenin fiziksel durumundan dolayı çok aza düşüyor. Yani günde belki 300-400 kalori alabiliyor. Böyle olunca ne oluyor? Kan şekeri sürekli olarak oynuyor kişilerde aslında. Şimdi iki şekilde düşebilir bu arkadaşlar. Aniden düşebilir ki bu çok tehlikelidir ani düşmesi. Bir de yavaş yavaş düşebilir. Yavaş yavaş uzun sürede düşebilir. Aniden düşmesindeki belirtiler: terleme görülür, hızlı nabız görülür, titreme görülür, yorgun bir hal vardır kişide. Çok ilginç ki müthiş karnı aç hissediyor ama aynı zamanda midesi de bulanıyor kişinin. Yani yemek istiyor ama yiyemiyor. Böyle bir durum. Bu işte tehlikelidir. Bu öldürücüdür arkadaşlar. Önemli bir konudur hakikaten. Bir de yavaş yavaş uzun sürede düşmesi var. Bunu hepimiz yaşamışızdır diye tahmin ediyorum. Yavaş yavaş uzun sürede düşmesinde kişinin başı ağrıyor aslında. Müthiş bir baş ağrısı görülüyor. Konuşma güçlüğü görülüyor. Görme bozukluğu, uyuşukluk, kafa karışıklığı, bilinç seviyesinde azalma, bazen şuur kaybı görülüyor. Bunu şöyle düşünün. Mesela öğün atladığınızda, işte sabah yemediniz, öğlen yemediniz, akşama doğru yemek yiyorsunuz. Bu belirtileri gösterirsiniz hemen. Diğeri biraz daha tehlikeli. Bu da yine tehlikeli tabii ama diğeri kadar değil. Şimdi kan şekeri düşüklüğünde hasta ve yaralının ABC'si, yani hava yolu, solunum ve dolaşımına bakıyorum. Bunları bir kontrol ediyorum. Hava yolunu açıyorum, solunumuna bakıyorum, dolaşımına bakıyorum. Bilinci yerindeyse ya iki tane şekeri, kesme şekeri bir suyun içine atıyorum, karıştırıyorum, onu içmesini sağlıyorum. Ya da iki tane şekeri kişinin ağzına atıyorum doğrudan doğruya. Peki hocam baklava versem olur mu? Çikolata versem olur mu? Pasta versem olur mu? Arkadaşlar olmaz değil. Ama neden şeker, rafine şeker tercih ediyorum? Çünkü şeker çok çabuk kana karışır. Bazen çikolata yersiniz mesela, o şekeriniz dengelenmez ama böyle bir kaşık şeker atın ağzınıza, beyaz şeker. Hemen böyle kan şekeri dengelenir. Çünkü rafinedir, hemen kana karışır. Bu sebepten dolayı şeker kullanıyoruz, tamam mı? Belirtiler 15-20 dakikada da geçmiyorsa 112'ye haber veriyorum. Eğer ki Bilinci kapandıysa kişiye koma pozisyonu veriyorum. Unutmayın ki iki kesme şeker kesinlikle hayat kurtarıcıdır böyle bir durumda. Bir animasyon var, izleyelim.
Hadi kızım, kahvaltıya gel. Bugün 23 Nisan anne. Hemen çıkıyorum ben. Kızım, akşam da bir şey yemedin. Bir iki lokma bir şey atıştırsaydın. Törenlere yetişmem lazım anne. Kahvaltıya vaktim yok. Çocuklar, sakın sırayı bozmayın. Tülin, neyin var? İyi görünmüyorsun. Kahvaltı yaptın mı Tülin? Hayır. Kan şekerin düştü herhalde. Şu şekerleri ye bakalım. Şimdi çok iyiyim öğretmenim. Bir şey yemeden okula gelirseniz kendinizi halsiz ve kötü hissedersiniz. Derslerinizde başarılı olamazsınız. Kendinizi Tülin gibi kötü ve halsiz hissederseniz hemen şekerli bir şey yemeli ya da içmelisiniz.